Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Pass açıyoruz ve etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz seksen bir taşım var ve etkinleştireyim aşkım.
Evet, ilk defa bir oyuna para yatırıyoruz. Brawl Pass'ta. Brawl Pass ne ya?
Yapalım mı?
Brawl Pass'ta. <laughs> Yapalım aşkım.
<laughs> O zaman başlasın ve yüz altmış dokuz diyorum. Brawl Pass atalım eminim ve açıldı.
Evet, eminiz. Oha. <laughs>
Tabii ki ilk önce kolektifi alıyoruz.
Kulekliği alalım.
Oh be, sonunda bir kolektif verdi.
Kromatik.
Tamam, rozetini falan alırız.
As baksana aşkım. İlk ben şeyleri açalım, sonra kutuları açalım.
Rozetini de alalım. Aynen, bence de rozetlerini at, alalım falan. Böyle bunu da alalım. Kolekte gel bir efsane bir karakter veya kromatik karakter çıkmazsa veya gizemli çıkmazsa full fullleyeceğiz e, kolekteyi.
Ona kolekteyi.
Haberiniz olsun. O iyi altın alacak.
İnşallah Max çıkar aşkım ya. Max Leon çıksın istiyorum ya.
Ben şey istiyorum ya, ismi neydi onun? Amber'i niye unutuyorsun? O da efsanevi değil mi la?
Amber harbi ya. Belki Amber çıkabilir arkadaşlar. Sizce çıkabilir mi? Yorumlara yazın diyeceğim de yazmazsınız şimdi.
Video başlığına daha belli değil. Brawl Pass mı aldım yoksa Amber mi çıktı?
Aşkım parayı atladın.
Yoksa e, para neydi ya? Amber mi çıktı?
Altın. <laughs> İnşallah Amber çıkar ya.
Bakıyoruz.
Şimdi aklıma geldi Amber ya.
Rozetleri alalım bir.
Kostüm de çıkabilir biliyorsun aşkım.
Kostüm de çıkabilir. Dandik şeyler de çıkabilir.
Kostüm çıkarsa zaten adamın kendisi çıkması lazım değil mi?
Bilmiyorum. Bence kostüm e, bildiğimiz kostümlerden çıkabilir. Ben senin kostümünü alayım çıkmasın. Değil mi aşkım?
Evet.
Oo, kötü kolek oldu. Tamam.
Tamam, kutular
Kutular kutular. Tamam, o zaman
bayağı bir yükselteceğimiz
önce evet önce e, Poco Poco daha Poco dedim.
Poco Poco. Poco'nun kostümünü aldık.
Aldık. Şimdi mega değil tabii ki büyük kutu.
Allah'ım. İnşallah çıkar. üç yazıyor ama yok ya, bir şey çıkmadı.
üç yazdı. Bir dandik çıkmadı.
Bir cacık çıkmadı dersin normalde de.
Aynen. Rozet paketi bir alalım. Yine açıldı, açıldı bir bir.
Jessie, Piper, Bibi.
Tamam, onlar düzenleriz sonradan. Büyük kutu. Hadi çık lan ya.
Bizim şansımız da çıkmıyor arkadaşlar ya.
Ne totem yapsam artık. Çıksın. Mega'yı geç daha. Büyük kutu.
Hadi be.
üç yazdı.
Ya yine çıkmadı aşkım. Ne oluyor ya? Vallahi sinirlerim bozuldu.
Büyük kutu.
Hadi ya, ne olur. Aha.
Çıkıyor.
Kostüm çıkarsa döverim bak. Aksesuar çıktı. Bugün hep sana aksesuar çıkmadı mı aşkım?
üç tane aksesuar çıktı arkadaşlar bugün. üç, üç tane mega açtım ben normalde. üç tane aksesuar ya.
Allah'ım. Çıldır, çıldırmalık yani.
Bir tane de açtım. üç yazdı.
Hadi ne olur ya. Ben ay.
Çıkmadı. Bonus verdi tabii ki.
Yine mi jeton katlıyoruz ya?
Yine büyük atıyorum.
Hadi ya, hadi ya.
Yine çıkmadı.
Aşkım niye çıkmıyor?
Ya bir tane çık artık. Yine büyük atıyorum.
Hadi ya, hadi ne olur.
Yine bonus katlayıcı veriyor.
Yok. Bonus katlayıcı değil aşkım.
Evet doğru söylüyorum. Jeton katlayıcı veriyor duruyor ya. Yine üç. Yine çıkmadı. Bunu verdi yine. Collect'te yine en azından. Büyük kutu varmış daha.
Allah'ım ne olur çıksın artık ya.
üç yazdı. Yine çıkmadı. O kadar destansı var çıkmayan. üç tane var.
Efsanevi çıkmıyor ya. Yazık şu çocuğu on bin kupa yaptı daha çıkmadı. Yine aksesuar çıktı ya. Aşkım sen bence bugün
Burada bir bana ee, bir şey yaparsın. Masum sıfat falan bir montaj yaparsın.
<laughs> ağlama yapayım istersen ben sana aşkım.
<laughs> Ağlayacağım gerçekten. <laughs> Yine çıkmıyor.
Arkadaşlar niye çıkmıyor?
Yine atıyorum. Yine çıkmıyor.
<laughs> Bir şey diyeyim mi aşkım, videonun, videonun her, her dakikası yine çıkmıyor.
Yine atıyorum. Yine çıkmıyor. Arkadaşlar bir ne olur bir yardımcı olun ya. Ne olur. Arkadaşlar mega kutular kaldı.
Allah'ım kaç tane mega kutusu vardı?
beş tane falan var.
Oo, çıkmazsa artık ben ne diyeyim ya, tüküreyim böyle oyuna.
Mega kutu.
Hadi be, hadi sen, sen yaparsın diyecektim, çıkmadı ya.
beş yazdı. Bir, bir şey çıkmadı. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz.
Sakin ol aşkım bence.
Totem yapıyoruz. Totem.
Totemim ne?
Totem. Totem ne? Totemimiz ne olsun?
Aa, altın almamışsın aşkım.
Al, altın aldım, totem oldu.
Belki ondandır.
Hadi bir tane altın aldım. Bu ondan olsun. Bunları alalım al.
Onu almıyorum.
Altın var. Onu da alalım.
Aşkım bak bence altınları almadığın için <laughs> oldu.
Hadi altınları alıyorum. Altın var mı yine? Yine varmış ya.
Aşkım sen niye almamışsın? Bak bence ondan dolayı şey, alın- gelmedi.
Tamam almışım artık hepsini. Evet. Bakalım bir şey kaldı. Mega kutumuzda.
Of ya çok azaldı ya kutular. Hadi be, hadi be Max falan Leon çıksın yeter artık ya.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Ve yedi. yedi. Burada şey yaparsın artık montajda bana. Allah'ım fullekliği burada fullledim ya.
<laughs>
<laughs>
Kıyamam ya. Boşuna mı aldık şimdi biz?
Ve
<laughs> Bence Brawl Stars. Aha bir şey.
on.
Ya bu jeton katlayıcı vereceğine adı doğru düzgün bir efsane versen fena olmazdı.
Yine deniyoruz.
Hiçbir şey gelmedi sana aşkım. Kıyamam sana ya.
Arkadaşlar sevgilim iki bin kupada. Öylesine bir e, kutu açtık ve cross çıktı.
Bir kutuda bir de nani çıktı. Aşkım kalmadı deme. Üzülürüm. Son bir tane galiba.
Bir. Bir.
Son bir tane. Son bir tane.
Ne olur ya. Gözünü seveyim. Hadi ya. Altı.
Hadi be. Hadi ne olur ya.
Ne olur jeton ver bana, ne olur.
Hadi be. Hadi be. Ne bu?
Sandy çıktı. Sandy çıktı.
Sonunda, sonunda efsanevi çıktı arkadaşlar. Sümüklü mü bu?
Aynen, oh be. Bedava gitmedi. Bunu fulluyor muyuz?
Fırlıyoruz bence. Bence bu iyi oyuncu.
Ve Allah'ım ve Sandy ile oynuyoruz tabii.
Aşkım bir sakin ol.
Oh be, rahatladım biliyor musunuz? Bu kadar yani. Ne yeni? Bak Colette de yeni.
Evet.
Tamam, bunu yükselt. Yükselt. Boş ver, yükselsin birader.
Paramız var zaten. Yani paramız derken altınımız var.
Aynen, paramız bol. Altınımız bol.
Ben ona para diyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın.
Sandy.
Yok.
E, tabii ki fulleyeceğim.
Fulleyecek mi? Şimdi.
Bir e, şey yapacağım. Kaç fulleniyor bilmiyorum da. Böyle söyleyeyim. Bir buradaki
Bayağı var bir aşkım ya.
buradaki beş yüzü vereyim. En sonunda beş yüzüm vardı.
Sonunda ya bir şey çıktı ya. Sonunda. Sana bir şey çıkmak ne kadar zor aşkım.
Tamam, bu beş yüzü aşım çıktı ya, yeter.
Ya keşke Max çıksaydı. Çok iyi olurdu.
Bu beş yüzü de vereceğim o Sandy'ye arkadaşlar.
Ama sen de fena değil.
Tamam, şimdi Sandy'yi fullüyoruz arkadaşlar.
Fulledin mi artık?
Büyük ihtimal e, fullenir diye düşünüyorum. Çok vermiş de olabilirim daha.
Vallahi bilmiyoruz. Şükür ki altınımız var. Olmazsa ne yapardık?
Sandy'yi fullüyoruz.
Yedinci seviye daha var mı aşkım?
Oo, daha biraz da fulllemem lazımmış. İyi ki elli vermem ya, elli de ver hadi.
Aha var. Ver aşkım hepsini ver. Fullemen lazım. Vermen lazım.
Yok, Colette'ydi biraz fulleme yakın olacak.
Yok aşkım ya. Bir tanesini do- doğru düzgün fulle.
Haberiniz olsun. Yüzü ver. Yüzü de verdik. Yüzü yine ver. Çok iyi.
Daha çok daha çok istiyordu sanki. Aynen.
iki yüz de ver. Şimdi bakıyoruz. Fulleniyor. Onda mı fulleniyor? dokuzda mı fulleniyor ya?
Onda onda.
Ben niye o zaman durdum ya? Fullendi. dokuzda fulleniyor.
Emin misin?
Evet. Ve arkadaşlar fullü bir oyuncumuz var. Tabii ki Colette'yi de biraz fulllemek lazım. Colette'yi de fullleyeceğim. Değil mi aşkım?
Evet. Fulleyelim. Boşuna harcamayalım.
Aynen. iki yüz.
Collect'e gitsin. Colette neredesin? Buraya.
Ya bilmiyorum kötülüğü var mı yok mu ama bence iyi oyuncu arkadaşlar. Bitti galiba.
Aynen bitti. Burada görüşürüz.
Tamam, iki yüz yeterdi Colette'ye ya.
Yetmez, fullenmez de.
Yani fullenmez ama yeter onun için şimdilik. Zaten arada sırada oynarsın bence.
Arada sırada kupa yükseltebilirim bunlarla.
Hı hı.
altıncı seviye olduk. Evet. Bir el Sandy ile oyuna girer miyiz?
Gireriz bence aşkım. Hadi bakalım nasıl oynanıyormuş. Bir görelim.
Çift hesaplaşma değil, tek hesap. Bir dakika.
Büyükşehir ne yaptı?
Tek hesaplaşma diyorum ve oyna diyorum. Bakalım nasıl oynayacağız bakalım. Çok iyi oyna. Oo, güzel vuruyor abi. Sandy çıktı en azından, sevindim. Yakında oynanılmıyor galiba.
Daha önce Sandy ile oynamadığı nasıl da belli oluyor.
Aynen. İyi vuruyor hatta.
Uzaktan iyi vuruyor.
Yok, yakından daha iyi vuruyor. bin dört yüz. Ya, aynı vuruyor bence.
Ama uzaktan daha iyi. Bak şu an sinirlendim. Biraz topla. Sen kaç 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 kaç.
Tamam. Sandy'yle bakalım.
Bunun e, özel gücü ne aşkım?
Yok olmak galiba.
Oh be, sonunda öldü.
Öldü bu.
Aşkım üç takım kaldı daha. Oha, onun yedi enerjisi varmış. Ha, orada kaybolmak. Bir tane daha vursam, bir tane daha vursam, bir tane. Hadi hesapla.
Hesaplaşma.
Büyücüyü kaldı sanırsam.
Evet.
Oraya gitme, sağa gitme. Ben ne dedim?
Ya aman boşver. İki enerjisi var. Öldü. Sandy çıktı. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız ne yapsınlar aşkım?
Like atsınlar aşkım. Bir de
Ve ve kanalımıza abone olsunlar.
arkadaşlar bu videoya elli like gelsin istiyoruz. Lütfen elli like gel gelmeli bence bu videoya.
elli like hızlı gelsin.
O kadar çocuğun suratını görmediniz mi? Nasıl ee, yine çıkmadı, yine çıkmadı diye diye.
Korktum ya.
<laughs>
Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.